Hoş geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarındasınız. Bir Çocuk Bir Dünya'nın bu güzel, bu renkli stüdyosundan sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
En çok sevdiğin etkinlik nedir merak ettim.
Kağıt kesmek.
Kağıt kesmek zor mu Mustafa, kağıt kesmek?
Hayır.
Filler suyu nasıl içiyor sence?
Hortumuyla.
Hortumuyla içerler, evet.
Sübhanekallahümme ve bihamdik.
Bunu hangi sevimli dostumuz sever? Köpek kemik sever, doğru mu Dünya? Evet dedi Dünya.
Bir Çocuk Bir Dünya, cumartesi saat 10.30'da Diyanet TV'de.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.